Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden Cuma. Ee, bu videomuzda hem yol videosu olacak gene vlog, hem de birkaç arkadaşımızın soruları var. Onları cevaplayacağız. Başımıza gelen absürt bir olaydan bahsedeceğiz. Öncelikle olayımızdan başlayalım. Arkadaşlar bugün Gebze Pelitli'den bir yük sardım Edirne'ye. Gidiş dönüş. İşi alırken gidiş dönüş olduğu için zaman kaybı olmadan bırakacağız ve alacağız. Bu şekilde konuştuk. Neyse. Bu arada kameramız titriyor. Kusuruma bakmayın. Daha sağlam bir e, telefon tutacağı temin edeceğim. Neyse yükü aldım, sardım saat on ikide. on iki miydi, bir miydi, neydi öyle bir şey. kırk kilometre yol gittim. Adam beni tekrardan aradı. Dedi ki ya neredesin? Dedim işte kırk kırk beş kilometre uzaklıktayım. Geri gelmen lazım, malzemeyi unutmuşuz dedi. Atlamışız dedi. Ondan sonra çok titriyor kamera ya. Neyse ondan sonra tamam dedim, döndüm geri. Tabi farkını yazacaklar. Yükü aldım tekrardan. Bir daha geri döndüm, yola çıktım. Teslimat adresini yola çıkar çıkmaz e, ulaşım sağlıyorum normalde. Bu sefer aksaklık yaptım. Hata bende biraz da aslında. Geç aradım. Neyse arkadaşımız telefonu açtı. Dedim ki böyle böyle malzemelerinizi getiriyorum. Saat yedi sularında oradayım. Bilginiz olsun. Arkadaş döndü dedi ki e tamam ne yapayım? Abi ne yapayımı yok dedim. Yani malzemeyi indirmeyecek misiniz? Yeni malzeme yüklemeyecek misiniz? Geri geleceğim ben. Çünkü oradan alacağım malzemeyi sabah burada istiyorlar dedim. Ya oraya git dedi, malzemeyi binanın önüne indir. Şimdi bu arkadaşlarımız kurnaz arkadaşlarımız arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Hani en başta size şey diyordum ya, e, işi komisyoncudan, daha doğrusu ofisten almanızın artıları var diye. Neyse. Dedim ki böyle böyle benim taşıyabileceğim büyük değil. Ardından e, arkadaşımız dedi ki bana, o zaman dedi yapacak bir şey yok, yarın indireceğiz dedi. Abi yarın da malzemeyi istiyorlar ama. Yapacak bir şey yok dedi. Neyse aradım ben de işe aldığım arkadaşı. İşe aldığım arkadaşa dedim ki böyle böyle bir durum var. Arkadaş benim indirmemi söylüyor. Bunun yanı sıra arkadaşımız ee, yarın indirebileceğini söylüyor.
Tabii durum otomatikman değişti. Komisyoncu direkt dedi ki tamam kardeşim kapat telefonu, hemen ilgileniyorum. Şimdi ofisten işe almanızın artı yanları bunlar işte. Bu tarz konularla siz muhatap olmazsınız. Adamı arar, durumu söyler, izah edersiniz ve gerekeni arkadaş yapar, temin eder. Arkadaştan şu anda haber bekliyorum. Yani biz şoförüz. Biz hammal değiliz ya da biz taşıyıcı değiliz. Öyle bir şey değil. Sakın böyle şeylerde alttan almayın. Çünkü hakkınıza girmeye çalışacaklar. Hakkınızı yedirmeyin hiçbir yerde. Diğer husus ise ee, arkadaşlarımızdan birisi kamyonet mi panelvan mı demiş. Sorusu buydu arkadaşımız. Ee, şimdi bu göreceli bir kavram aslında ve hitap edeceğiniz kesimle alakalı. Örneğin kamyonla, pardon özür diliyorum, kamyonetle hitap, hitap edeceğiniz kitle genellikle yani sekiz palet on paletlik kitle olacak. Panelvanla eğer şehir içi çalışıyorsanız bir palet iki palet olan işlere gidersiniz. Tabi panelvan kazandırmaz diye bir şey yok. Sakın bunu böyle düşünmeyin. Benim kendi arkadaşlarım var panelvanla çalışan. Gayet de güzel kazanıyorlar. Hani onlarla da yapılabilir. Yapılmaz değil. Ha, sadece şehir içi mi? Tabii ki de hayır. Şehirler arası giden arkadaşlarım da var benim. İzmir, işte İzmir İstanbul, Çorlu, İstanbul, Çorlu İstanbul yapan arkadaşlarım var. Hani bu insanlar evlerine ekmek götürebiliyorlarsa ki Allah daha çok versin. Hani onlarla da çalışılabilir demektir. Ee, benim şahsım adına ben panelvanla yapamam çünkü belli bir kitlem var. Belli bir çalıştığım işveren potansiyeli var. Bu insanlar beni kamyonet olduğum için rehberlerine kaydederler ve e, iş olduğu vakit beni ararlar. Böyle böyle bir iş var diye. Hani bu biraz farklı bir e, durum oluyor. Yani kitleniz önemli. Hitap ettiğiniz kitle önemli. Diğer husus, bir arkadaşımız e, dün bir yorumda bahsetmişti. Geçmişte ne iş yapıyordun diye. Hani kendinden bahset diye. Ee, arkadaşlar ben normalde babadan gelme, baba mesleği olan marangozluk işiyle uğraşıyordum. Ben bu işi Mersin'de yaptım. Aslen Malatyalıyım, doğma büyüme Akdenizliyim. Mersin, Adana tarafında ee, işte yani yirmi bir yaşlarına kadar Mersin ve Adana'da yaşadım. Belli bir süre Antalya'da ikametgah ettim.
Ondan sonra işte tekrardan Mersin'e döndüm. Sonra İstanbul'a gelmem gerekti. Bazı sebeplerden ötürü. Ee, İstanbul'a geldim. Daha doğrusu Gebze'ye geldim. İstanbul'a demek yanlış olur. Buraya ilk geldiğimde ilk girdiğim iş fabrika işi oldu. Normalde daha önceden hiç fabrikada çalışmamıştım. Ee, isim vermeyeyim, reklam olmasın. Bir et firmasında çalıştım. Üretim e, departmanında. Ardından orayı bıraktım. Ee, bir lojistik depoda işe girdim. Orada da depoda stok sorumlusu olarak belli bir süre görev aldım. İşte olmadı, anlaşamadık veya işte e, daha doğrusu anlaşamadık değil. Kendim çıkmak istedim çünkü fabrika ortamı e, benim rahat edebildiğim bir ortam değil. Yani fabrika ortamı gerçekten bütün hepsi eminim kötü değildir ama benim denk geldiklerim gerçekten kötü yerlerde. Hani e, hoş olmayan çok şey var bu ortamlarda. Hani bütün herkes tabii ki de kötü değildir. Bu öyle bir şey değil. Bunu sakın yanlış anlamayın. Fakat benim bulunduğum ortam e, hoş bir ortam değildi. Rahatsız edici, yani rahatsız edici bir ortamdı. Ve bunun yanı sıra ben e, bir aylığına, hayatımın bir aylık kısmını asgari ücret veya üç beş lira üstüne kiraya vermeyi tercih etmedim. Tabii ki bu yanlış anlamayın. Fabrikada çalışanları aşağılıyorum değil. Eminim ki orada çalışıp da gayet güzel e, hayatını sürdüren, sürdürebilen insanlar vardır. Ben daha iyisini yapabileceğimi düşündüğüm için fabrika ortamında kalmak istemedim. Hani bu yüzden bıraktım işi. Ha bir de e, imkanlar doğrultusunda daha fazla paraya ihtiyacım vardı. Yani oradan aldığım meblağ bana e, yetmiyordu. Geçinemez hale gelecektim. Bu yüzden bırakma gereği duydum. Bıraktıktan sonra fabrikayı servis şoförü olarak belli bir süre e, çalıştım. Gerçekten servis şoförlüğü ciddi anlamda çok zor bir sektör. Çünkü yani çok saçma sapan şeyler yaşanabiliyor. Yani örnek veriyorum. Süreye takılmayın, bunu örnek olarak söylüyorum. Adam diyor ki bütün yolcuları toplayacaksın, kırk beş dakika içerisinde işte firmaya teslim edeceksin. Çalıştıkları yere bırakacaksın. Ya üç tane trafik ışığına takılsan zaten zaman doluyor. Hani nasıl yapacaksın bunu? Yapamazsın. Ya da işte kural ihlali yapacaksın. Bu da nitekim benim hiç haz ettiğim bir durum değil. Yani neticede e, servis şoförlüğü yapıyorsun. Yani Bu durumda insanların hayatı sana emanet. İnsanların canını riske atabilecek en ufak şeyden dahi uzak durmak zorundasın. Yani beş dakika geç götürmen çok çok firmanın üretime beş dakika geç başlamasına sebep olur. Ama beş dakika erken gitmek için hasbelkader Allah korusun bir kaza yaparsın, insanların canına mal olursun. Bu yüzden o sektörde de e, pek barınamadım. Orayı da bırakmak zorunda kaldım. Sonrasında e, motokurye olarak bilindik bir firmada iş başvurusu yaptım. Gene isim vermeyeceğim, reklam olmasın. E, nitekim kabul edildim. Motokurye olarak e, başladım. Gayet de güzel gelirim vardı aslında. Bir buçuk iki sene kadar motokurye olarak devam ettim. Hani motokuryelik de e, kolay bir meslek değil. Gerçekten e, kuryelik yapan arkadaşlarımı yani takdir ediyorum ve başarılarının devamını diliyorum. Çünkü gerçekten çok zor bir meslek. Hani belli bariz şeyler vardır bakın. Şoförsündür, kamyonet şoförüsündür, kamyon şoförüsündür, uzun yol şoförüsündür. Kaza yaptığın takdirde hani basit bir kazadır, tamponun ezilir. Gidersin, yaptırırsın, konu kapanır. Motokuryelik öyle bir şey değil arkadaşlar. Motokuryelikte kaza yaptın mı canına mal olur. Bu yüzden motokurye arkadaşlarımıza hani elimizden geldiğince dikkat edelim. Onlar dikkatsiz olabilirler. Hani e, hepsi için söylemiyorum bunu fakat aralarında gerçekten çok dikkatsiz arkadaşlarımız var. Hayatında motora binmemiş ama ekmek parası için bu insan motokuryelik yapıyor. E, buna saygı duymak gerekiyor. Örneğin bir motorlu eğer hata yapıyorsa o hata yapıyor diye üstüne gitmeyelim. Yani o belki cahil bir arkadaşımızdır, belki e, toy bir arkadaşımızdır. Sonuçların neye varabileceğini düşünemiyordur. Veya aklında başka bir şey vardır, yoğundur. Yani farklı farklı şeyler olabiliyor. Örneğin firmaların direttiği süre aşımı var, süre zaman var. İşte şu kadar dakikada teslim etmen gerekiyor. Arkadan işte operasyondan ararlar. Abi nerede kaldın, malzemeyi müşteri arıyor soruyor. Ya müşteri arıyor soruyor da arkadaşım. Malzemeyi zaten paketi firma geç hazırladı. Ben götürüyorum sadece, hani en fazla teslimatım on dakika e, diyemiyorsunuz. Olmuyor. Kabullenmiyorlar. Ve iş fesi veriliyor. Yani o yüzden biraz daha motorlara e, yani saygı duyabilirsek, biraz daha ılımlı yaklaşabilirsek, inanın bana o insanlar da zaten yani hepsi olmasa da çoğu minnettar olacaktır.
Motokuryelikte de dediğim gibi bir buçuk sene falan, bir buçuk iki sene kadar görev aldım. Hani işimi seviyordum aslında. Kuryelik benim için güzel bir işti. Motor kullanmayı da seviyorum. Hani motosikleti zaten başlı başına seviyorum. Hani şu marka diye isimlendirebileceğim bir şey yok. İki tekerli olan bütün e, motorlardan hoşlanıyorum, seviyorum yani. Hani motora binmek özgürlüktür. Motoru fark edelim. Neyse, ardından o işi de bıraktım. Belli bir süre yaptıktan sonra. Çünkü e, belli bir miktar para toplamıştım ve kışın e, motokuryelik zor gelmeye başlamıştı bana. E, bir araba aldım. Daha doğrusu arabadan önce kendi kuzenimin e, kamyonetinde çalışmaya başladım. Ankara ve İzmir seferine çıkmaya başladım. Tabii S R C ve psikotekniğimi aldıktan sonra. Allah razı olsun, işi öğretti, işi gösterdi. E, ardından onun aracını bıraktım ve sonrasında e, kendime bir araç aldım. Ticari. Kuryelik yaptım tekrardan. Şehir içi e, kargo dağıtımı işine girdim. Orada da yaklaşık iki sene çalıştıktan sonra e, firma iflas etti, battı. Tabii o batınca biz işsiz kaldık. Ne yaparız diye düşünürken kamyonet alayım dedim. Zaten yaptığım, bildiğim bir sektördü. Kamyonet aldım ve son olarak bu sektöre geçtim. Tabii arada yaptığım e, ek olarak rentekar işi vardı. Dipnot resmi olarak yaptım. Gayri resmi değil. Ee, ardından kamyoneti aldım işte. Kamyonet işine geçtim. Şu anda da kamyonetle devam ediyorum. Bu ikinci e, vasıtam. Birinci vasıtam biraz üzdü beni. Eminim yani marka olarak öyle değildir ama bana denk gelen araç gerçekten vasat bir araçtı. Hani toparlayana kadar çok fazla masraf ettim. Bir araba parası kadar daha masraf etmişimdir. Komple sıfıra çıkardıktan sonra e, artık kasa da küçük gelmeye başlıyordu. Çünkü dört on uzunluğundaydı. Pardon, dört yirmi uzunluğunda, iki on yüksekliğindeydi. Kasa küçük gelmeye başlamıştı artık. Tabii küçük gelince e, onu sattım. Ardından şu anki kullandığım aracı aldım. Şu anki kullandığım araç e, zaten her videomda söylüyorum, iki bin altı Iveco Daily.
Hani şu anda da bununla devam ediyorum aslında. Yani geçmişte aslında geçmişimde benim kamyonetçilikle bir alakam yoktu veya ailemden herhangi bir biri bu işi yapmıyordu. Ailemde ilk kez e, şoför olan benim. Ha, işimi seviyorum. İşimden memnunum. İşim bana keyif verici. Yani ya gene mi yola gidiyorum diye isyan etmiyorum. Çünkü sevdiğim işi yapıyorum. Hani nacizane tavsiyem sizlere de sevdiğiniz işi yapmak olabilir. En önemli husus. Hani diyebileceğim daha farklı bir şey de yok aslında. Ee, aklıma da pek bir şey gelmiyor. Boş boş konuşmayalım bir de. Önerimiz yoksa çok fazla zamanınızı da çalmayayım. O yüzden bu videomuzu burada bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ve size zahmet beğeni yaparak, abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize tekrardan çok iyi bakın. Hoşça kalın.